Değerli halklarımız, hapishanelerde bulunan sevgili dostlarımıza da selam vererek başlamak istiyorum. AKP 7 Ekim'den bu yana sürekli Filistin halkının dostu olduğunu söylüyor. Ama birazdan vereceğim verilerle kimin dostu olduğunu hepimiz hep birlikte göreceğiz. Ne kadar samimi olup olmadıklarını da hep birlikte göreceğiz. Eğer AKP iktidarı çok samimi olduğunu iddia ediyorsa önce ekonomi, askeri ve siyasi tüm ilişkilerini İsrail'le kesmelidir. Öncelikle kendi büyükelçisini Türkiye'ye çağırmalıdır. Öncelikle Filistin halkına ait bir yardım koridoru oluşturmalıdır. Ama baktığımızda İsrail'le hiçbir şekilde hiçbir ticari ilişkilerini kesmemiştir. Malatya'daki radar üssünü kapatmamıştır. Bütün istihbari bilgileri İsrail'e vermiştir. İncirlik üssünü kapatmamıştır. Peki ticaret ilişkilerine baktığımızda kimleri görüyoruz? İlk başta AKP'ye yakın olan ve bir dönem bakanlık yapmış, vekillik yapmış kişilerin çocuklarını ortak olarak görüyoruz. Bunların bazılarını saymak isterim. Mesela Manta Denizcilik sürekli gemileriyle ticaret yapıyor. Ortağı kim? Erdoğan'ın oğlu Burak Erdoğan'dır ortağı. Peki Oras Denizciliğin ortağı kim? Eram Yıldırım. Kimdir? Binali Yıldırım'ın oğludur. Peki Hatay'daki Roro gemisinin sahibi kimdir? İbrahim Güler. Kendisine baktığınızda Hatay'da AKP ilçe başkanlığı yapmış, 2019 yılında belediye başkan adayı olmuştur. Yani bütün ticari şirketlere baktığınızda, altını kaldırdığınızda sürekli AKP'lileri görürsünüz. AKP iktidarı kendisine yandaş olan, kendisiyle birlikte hareket edenleri zengin yapmaya yönelmiştir. Yani son yıllarda yapılan bütün ticari ilişkilerde görüyoruz. Zorlu elektrik üretiyor, İsrail'e elektrik veriyor. Filistin halkımızın elektrikleri kesik, aç, susuz yaşarken Zorlu zengin oluyor. Demek ki buralara bakacağız. Kabloyu kim üretiyor? Denizli Pamukkale kablo üretiyor. Bu da Büyük Birlik Partisi'ne aittir. MHP sıraları da duysun. Antalya vekilleri ben ticareti vatan millet Sakarya için yaptım dedi ama bu kürsüde Gazze'ye giderim demişti. Gazze'ye gitmeyip İsrail'le ticaret ilişkilerine devam etmektedir. Demek ki AKP kesinlikle Filistin
Lütfen toparlayalım. Buyurun.
Kesinlikle Filistin halkının dostu değil, İsrail devletinin dostudur ve bu nedenle de Filistin halkına uygulanan soykırıma ortaktır. O yüzden de kurduğu, şimdi Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı ticareti kısıtladık dedi. Ticareti kısıtlamadığını görüyoruz. Bütün gemilerin radarlarını kapatmış durumda. Mısır üzerinden İsrail'le ticari ilişkilerine devam ediyor. Çünkü İsrail'le ilişkileri stratejiktir. O yüzden de İsrail'le ilişkilerini kesmesini söyleyen bütün devrimcileri, sosyalistleri, Filistin halkının dostlarını gözaltına alıyor. İstanbul'da açıklama yapan gençlere Emniyet Teşkilatı'ndaki Ayşe Yıldız işkence yapmıştır. O nedenle de orada da gördük ki gözaltına alınırken AKP'nin polisleri İsrail'in dostudur, Filistin halkının dostu değildir.